Senin hanen hükmünde bulunan cesedin bile emanettir. Mehasinin, o cesetten çıkan güzellikler hep mevhubedir, vehbidir. Birisi tarafından sana ihsan edilmiş, verilmiş, ikram edilmiştir. Seyyiatın, günahlara gelince onlar meksubedir. Sen işledin. Senin kesbinle, senin kazanımınla onlar oldu. Binaenaleyh lehül mülk, mülk Allah'ın, ve lehül hamd, hamd ona mahsus, ve la havle ve la kuvvete illa billah.
Ya.
Allah'tan başkasında da havl ve kuvvet yoktur.
Yoktur.
De. İşte ucup hastalığından da böylece kurtul. Bu birkaç cümleyle güzellikler mevhube, seyyiatı meksube dedi.
Evet.
Bunu da bir şey yapabilir miyiz? Konuşabilir miyiz?
Şimdi abi malumunuz ayet-i kerime var ya Nisa suresine geçen.
Evet.
مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيَّةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ.
Evet.
Yani sana güzellik mi isabet etti? Evet.
Hı hı.
Onu Allah'tan bileceksin. O sana mevhubedir. O sana ilahi bir hibedir. İlahi bir emanet olarak verilmiş.
Hı
Bütün güzellikler böyle. Ayette de öyle ifade ediliyor. Ama sana seyyevi bir şey mi? Şer bir şey mi isabet etti? Onu da nefsinden bil. Dolayısıyla seyyiatımız meksubedir. Yani kazanılmış olan bir şeydir. Onu biz kazanıyoruz. Şimdi bununla alakalı malumunuz Kader Risalesinde de var.
hı.
İtikat alimlerimiz de bununla alakalı çok ciddi manada ilmi münazaralar yapmışlar.
Hı hı.
Allah şer yaratır mı yaratmaz mı? El cevap. Hayır da şer de Allah'tandır. İkisini de yaratan Allah'tır. Ama Allah hiçbir şeyi şer olsun diye yaratmamıştır.
Maşallah.
Şeytanın yaratılmasının neticesi de hayırdır.
Hayırdır.
Nefsi emmarenin verilmesi neticesi itibariyle güzeldir, hayırdır.
Hayırdır.
Dolayısıyla baktığımız vakit hemen örnekler verelim. Şimdi güzelliklerimiz bize hibe. Nereden biliyoruz? Mesela görme. Görmek hayır mıdır, şer midir?
Hayırdır.
Hayırdır. Hayır olsun diye yaratılmış. Cennetin kapısını açan bir anahtardır. Ama sen bunu günahlarda kullandığın vakit o sendendir ve cehennemin kapısını açan anahtar hükmüne geçiyor. Değil mi?
Yani görmeyi irademizle yapmıyoruz.
Yapmıyoruz.
Ama harama bakmayı irademizle kendimiz tercih ediyoruz.
İrademiz yapıyoruz. İşte görmenin kendisi güzeldir, hayırdır. O Cenab-ı Hak'tan bize bir vergidir, bize bir ihsan ve ikramdır.
Ama görmeyi yanlış yerde kullanmak senin iradenledir. O da meksube ve senin kazandığın bir şeydir. Ama görmeyi sen kazanmıyorsun.
Yani biz görmek için özel bir çaba sarf etmiyoruz.
Sarf etmiyoruz.
Yani Allah bize gösteriyor. Gözümüzü açtığımız zaman görüyoruz zaten.
Evet.
Ama harama bakmak için özel bir şey devreye giriyor. Bir nefis, şeytan devreye giriyor.
Bu kadar. Allah razı olsun.
Orada mesulüz işte.
Orada mesulüz. Konuşma da böyle. Yani konuşma kabiliyetini veren Allah'tır. O mevhubedir. İlahi bir vergidir. Allah bize bütün kainatı ve dahili sistemimizi konuşmak üzerine sistemleştirmiştir. Konuşabileceğin şekilde. Sen bunu harama, Allah'ın istemediği günah, haram, ondan sonra yalan, ondan sonra gıybet, ondan sonra iftira gibi, galis tabirler gibi, malayani gibi şeyler kullanırsan o da meksubedir. Sen iradeni yanlışta kullanmış oluyorsun.
Evet.
Arkadaki üstadımızın söylediği, bunu söyle dediği lehul mülk. Mülk ancak Allah'ındır. Başka hiç kimsenin mülkü yoktur.
Evet.
Mesela Arapçada bu lam ihtisastır mesela. Lehul mülk.
Sadece Allah'a hastır.
Mülk ancak Allah'a mahsustur.
Başka hiç kimseye değil.
Peki lehu mülk demiş olsaydı mülk Allah'ındır ama başka mülkler de başkasının olabilir anlamı da var.
Hmm.
Peki geçelim ikinci kelimeye. Ve lehul hamd. Ne demek? Hamd ancak Allah'a mahsustur.
O da.
Yine hasr var orada. Başka hiç kimse methedilmeye layık değil. Etti ki ve la havle havl ve la kuvvete. Kuvvet de ancak Allah'ındır da yani. Yani Allah'tan başka hiç kimsenin güzellik yapma namına, iyilik yapma namına, ihsan ve ikram dağıtma namına, kainata sahip çıkma namına, vücudumuzdaki herhangi bir şeye sahip çıkma namına ne bir havli var, ne bir kuvveti var, ne o mülkü Allah ona teslim etmiştir, ne de o mülkten hasıl olan güzellikleri Allah ona vermiştir.
Maşallah.
Methedilmeye layık değildir Allah'tan başka hiç kimse.